Dostlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ceekvr Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Nokta atışı analizler yapmaya devam ediyoruz dostlarım. on bin beş yüz doksan sekiz seviyesi dün iğneli bir şekilde denendi. Şu an için güncel fiyatımız sıfır nokta on bir bin beş yüz kırk altı seviyesinde ve düşüşün devam ediyor olduğunu söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Gün içerisinde tekrardan on bin beş yüz doksan sekiz seviyesine bir geri çekilme yaşanma potansiyeli kuvvetle muhtemel. E, tepki alma durumu var. Ancak tepkiyi alamadığı takdirde ve altına bir kırılım yaşadığı takdirde sıfır nokta sıfır sekiz bin sekiz yüz seksen beş seviyesine kadar geri çekilme görürüz biz. ceekvr Coin'de maliyetlenme açısından uygun ve düşük seviyede olduğunu söyleyebilirim. ceekvr Coin'in elinde ceek olmayan ve e, ceek maliyetlenmek isteyen arkadaşlarımız da varsa bu seviyelerden gönül rahatlığı ile ceekvr Coin maliyetlenebilirler. Onun dışında dostlarım, e, alt Bollinger Bandı üzerine atmamız durumunda ve kalmamız durumunda tepkiyle birlikte on üç bin yedi yüz otuz iki kısa vadede hedeflenebilir. E, Bitcoin olumluya dönmediği sürece herhangi bir yükselişten ne yazık ki bahsedemiyoruz. Negatiflik durumunda ise sekiz bin sekiz yüz seksen beş seviyesini ceekvr'da aşağı yönlü hareketle hedefleyeceğiz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim dostlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.